Merhabalar, ben Ali Yakar. Bu videomuzda sizlere parasal birçok işlemlerimizi yapabildiğimiz internet bankacılığı ile ilgili kısa bir bilgilendirme yapacağım. İnternet bankacılığı, çoğu bankacılık işleminin internet üzerinden bankaya ait hesaplarla kolay bir şekilde yapılmasını sağlayan uygulamadır. Bu hizmetin kullanımı bilgisayar, telefon, tablet gibi birçok araç ile yapılabilir. Her bankanın kendine ait internet bankacılığı sistemi vardır. Hesabınızın bulunduğu ya da yeni hesap açacağınız bankaya giderek internet bankacılığı uygulamasını kullanmak istediğinizi belirtmeniz uygulamayı kullanmanız için yeterlidir. Banka hesabınıza internet bankacılığı uygulamasını tanımlayarak müşteri numaranızı ve şifrenizi verir. Bu bilgiler doğrultusunda bankanın sitesine girebilir ve internet bankacılığı uygulamasını kullanabilirsiniz. Aynı şekilde bankanın telefonla müşteri temsilciliği yardımından da faydalanabilirsiniz. Onlar da hesabınızın internet üzerinden kullanımına açılmasını sağlayacaklardır. İnternet bankacılığını kullandığınızda birçok işlemi rahatlıkla gerçekleştirebilirsiniz. Hesap kontrolünüzü hızlıca yapabilirsiniz. Para transferleri, kredi ödeme, kredi çekme, varsa kredi kartı işlemleri, yatırım işlemleri, mevduat hesapları gibi birçok hizmeti kendiniz gerçekleştirebilirsiniz. Elinizde bulunan bilgiler ve internet bağlantısı ile birlikte rahatlıkla para transferi yapabilirsiniz. Üstelik havale işlemini 7/24 gerçekleştirmeniz mümkündür. EFT işlemlerinde ise kullandığınız bankanın açılış ve kapanış saatlerini dikkate almalısınız. İnternet bankacılığı sayesinde birçok faturanın ödemesini, kredi kartı işlemlerini ya da kredi işlemlerini de banka şubesine gitmeden ve sıra beklemeden gerçekleştirebilirsiniz. Bankacılık işlemlerinizi mutlaka kendinize ait bir cihaz ve internet bağlantısından yapınız. Eğer bu imkana sahip değilseniz telefon bankacılığını kullanınız. Hepinize mutlu günler dilerim.